Videonun başındaki yüz ifademden de anlayacağınız üzere aşırı mutluyum. Çünkü ben Fransız filmlerine, işte Eric Rohmer olsun, Godard olsun, Fransız kültürüne ve Fransız şarkılarına aşık biriyim. Gerçekten gitmeden, tanımadan çok sevmiştim. O yüzden çok heyecanlıyım. Hayallerimdeki şehirden bir tanesine geldim şu an. Tabii ki bu vlogda da tarihi yerlere gideceğiz, parklara gideceğiz, müzelere gireceğiz. Ama bundan ziyade gerçekten sokakları adım adım dolaşmak istiyorum. Bol bol kruvasan yemek istiyorum, bol bol makaron yemek istiyorum. Bunlar için daha çok heyecanlıyım açıkçası. Biz yakın arkadaşımla ucuza uçak bileti bulduk. O Barcelona'dan, ben de Madrid'den Paris'e geçtik. Şöyle bir sıkıntı var sadece. Havalimanının şehirden uzak olması. Birkaç tane Paris'te havalimanı varmış ve bizim gittiğimiz şehre uzak olduğu için 18 euro ödemek zorunda kaldık şehir merkezine gitmek için otobüste. Buna dikkat edin sadece.
Söylemek istediğim şey suların içilebilir olması bence. Ben denedim, kötü değil. Çünkü
Henüz sonuçlarını görmedim.
<laughs> şey hastanelik oluyorum gece. Çünkü mal gibi biz gece işte şey arıyoruz, market arıyoruz. Çocuk dedi ki sadece su almak için mi gittiniz? Sadece su almadık ama ha evet falan dedik. Çocuk dedi ki burada içiliyor sular. O yüzden bence bir deneyin.
Güzel bir şaka mı?
Çok güzel. 5 saattir sadece sokakta oturmayı övdüğümüz için video çekmeyi unuttum. <laughs>
Ve bu yemek 4.60 euro. Evet.
Oha lan doğru.
4.60 euro.
4.60. <laughs> İyi. Yani genel olarak pahalı bu arada fiyatlar. Ekonomi <laughs> olarak söylersem ama uyguna da bulabiliyorsunuz. Biz mesela tatlılar da çok pahalı tutmadı.
Bu çok güzelmiş.
Evet, tatlılar da çok pahalı tutmadı o yediğimiz.
Bence de.
5 saattir Türk pizzası ne diye düşünürken sonradan gördük. Pideymiş arkadaşlar. Gurur duyuyorum. Resmen tavuklu pilav ve salad Mardin falan yazıyor. İnanılmaz.
Mardin yazıyor baksana.
Ama Mardin yazıyor cidden.
Ve üstteki şeye bak.
Mardin su. Çok karıştırma orayı şimdi. Bakın biz nereye geldik. Ama gerçekten çok üzücü. Çok büyük bir kısmı yanmış. Şu gördüğünüz kısım yok şu an. Yani sadece ön kısım kalmış gibi bir şey ve 2024'te açılması planlanıyor. Sena'ya dedim ki bir sene daha bekleyemedik mi Erasmus'a <laughs> gelmek için? Diyor ki olsun 2024'te tekrar geliriz. Şu olay çok iyi bu arada. Burada mesela gördüğünüz yerleri işaretleyip altına da bununla alakalı bilgi veriyorlar size.
Paris'e dair en çok sevdiğim şeylerden biri 18-25 yaş arası gençlerin işte bu tarz müze ve anıtlara ücretsiz bir şekilde girebilmesi. AB'ye üye olmayan bir ülkenin vatandaşı bile olsanız Schengen vizenizi gösterdiğinizde ücretsiz bir şekilde girebiliyorsunuz. Gerek mimarisini görmek, gerekse bu Fransız entelektüellerinin gömüldüğü mezarları görmek için bence kesinlikle gelmelisiniz.
Az önce size gösterdiğim kitabı Foucault burada yazmış. Çok anlamlı değil mi? Çok güzel.
Burada da şey yemekleri var.
İnanılmaz. Ama niye ihtiyaç olmadı?
Şimdi tatlı yemeğe gidiyoruz. Müzeden çıktık. Resim defteri aldım. <laughs> 3 yaşında olduğum için. Bir de pastel boya aldım. Ama bunu sonra açıp göstereceğim. Asla böyle okunmadığına eminim bu arada. Biraz önce onu yapacağım. Yes! Başardık. Bu yapının harikalığına bakar mısınız? İnanılmaz ya. Ve sabahın erken saat olduğu için hiçbir sıra beklemeden gireceğim şimdi. Müze seven biri değilseniz bile buraya kesinlikle bir şans verin derim. Zaten aşırı vaktinizi alacak bir yer değil. Sergi kısmı ücretsiz yine 18-25 yaş arasına. Yani sadece vizenizi gösterip girebiliyorsunuz ve şöyle mesela çok güzel, çok kısa ama çok bilgilendirici şeyler var. Burada da mesela feminizmde öne çıkan figürlerden birinin heykeli var. Çok kısa anlatmış, o çok hoşuma gitti. Hani çok zamanını almaz dediğim gibi. Böylelikle Fransa'nın hem politik yapısı hem sosyal yapısı hakkında tarihten günümüze birçok bilgi edinebilirsiniz. Sürekli tatlı şeylerle kahvaltı yaptığımız için haliyle çok çabuk acıkıyoruz ve şu an çok gözükmüyor, aç olduğum için yedim <laughs> biraz. Ama mesela Louvre'a giderken böyle yolda sandviç satan yerler görebilirsiniz. Baget ekmeğin arasında, küçük bir baget ekmeğin arasında peynirli olanlar var, sebzeli olanlar var. Ben tavuk, domates ve marullu aldım. Domates biraz altta kaldı, yedim çünkü dediğim gibi. Bu da 5.90'da, haberiniz olsun. Hani öyle pahalı pahalı yemek zorunda değilsiniz. Yay! Paris seyahat, trik bilmem kaç. Eğer Louvre'a biletiniz varsa sıra çok çabuk geçiyor. Ama yine de sıra var. Yani şu sıraya bakmayın, gerçekten çabuk ilerliyoruz. Ama yine de bekliyorsanız ve aceleniz varsa atıyorum. Bence bir zaten sabah almak kesinlikle çok önemli. Sabah almıyorsanız bile en az yarım saat önceden bence burada olun. Aceleniz varsa çabucak sıra geçsin. Buranın tatlılığına bakar mısınız? Burada eserleri yorumluyorlar resmen.
Bu müzenin içindeki devasa sıra sizce niye? Yani ben beklemek istemiyorum. Hiç görmediğimiz bir şey değil. O yüzden devam edeceğim. Olur da dalgınlığınıza gelir, müzeyi bitirme gibi bir imkanınız olduğunu düşünürsünüz. Sakın. Sakın. Öncelikle zaten burada şey alabiliyorsunuz. İşte hangi katta hangi sergi var, direkt buna bakın. Ve en çok ilginizi neler çekiyorsa bunları işaretleyin. Ondan sonra zamanınız ve enerjiniz kalırsa gezin. Çünkü inanılmaz yorucu. İtalyan mimarisini gezdim. İşte heykelleri ve tabloları. Şimdi İslam sergisini gezmek istiyorum. Yunan. Aynen. Şu an benim en çok üç dikkatimi çekiyor. Bunlardan sonra hala yaşam enerjim kalırsa, hala haldır haldır müze görmek istersem devam edeceğim.
Opera binasının önünden geçip dünyanın en güzel Starbucks'ına gideceğiz. Bu opera binası Opera Garnier'in yerini almak için inşa edilmiş ama hala tamamlanamamış gördüğünüz gibi. Şu an iki binada opera ve bale için kullanılıyor. İçerisini maalesef çok fazla çekemedim çünkü tıklım tıklım doluydu. Zar zor oturacak bir yer buldum sadece. Ve her zamanki gibi ismimi yanlış yazdılar. Burada bir moral bozukluğu yaşıyorum. Dışarıdan her zaman gördüğünüz gibi çok mutlu, çok enerjik gezmiyorum. Bazen böyle düşük anlarım da oluyor. Resim defterini çıkarıp biraz bir şeyler çizip karaladım ve boyadım. Bu bana kendimi iyi hissettirdi. Moral bozukluklarından yemek yiyerek kaçan bir insan olduğum için hemen kendime bir tane pizza ısmarladım sonrasında.
Bir şey diyeceğim. Bunu tek bilmiyor olan ben olamam değil mi? Kandırılmışız. Ben fondüyü hep sadece çikolatayla ve tatlı olan bir şey zannediyordum. Ama resmen sebzeli falan.
Son durağımız Sanatçılar Köprüsü. Çok mutsuzum Paris'ten gittiğim için. Gerçekten burayı çok beğendim, çok sevdim. Ama yapacak bir şey yok. Her güzel şeyin bir sonu var. Şimdi son durağımız burası. Buradan sonra bir saatlik falan bir yürüme sürem var otobüs durağına. Ama sorun değil zaten. Yani metroyla da gidebilirim. Ama zaten hiçbir yere bilmiyorum diye hala yürüyerek gitmeyi tercih ediyorum. Ve sabah hava çok soğuktu ama şu an çok güzel. O yüzden Paris'in son demlerinin tadını çıkarmak istiyorum.